Eskiden tek kanal vardı. Herkes aynı programı izler. Ertesi sabah o programın üzerinde konuşurdu. Şimdi konuşacağımız ortak bir programımız bile kalmadı.
Ama abi ya artık sen de bırak şu gazeteyi de biraz biz okuyalım ama.
Ya tamam Allah Allah bitince okursun acelen ne?
Hulusi Bey, sen istiyorsun diye atmadım kapakları, topladım.
Teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim. ne demek?
Allah sizden razı olsun.
Ne demek. De ya merak ediyorum sen ne yapacaksın bu kapakları?
Ha, benim için değil, ben ne yapacağım kapağı? Aslı için topluyorum. Onunla oyun oynuyor böyle renk renk kapaklardan onun için.
Ha, güzel güzel. Tabii canım bir işe yarasın tabii çöp atılacağına değil mi yani? Sen merak etme ben yine toplarım senin için.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ne demek.
Burada da bayağı varmış yani.
Var ya epeyce topladım.
O zaman hayırlı işler olsun.
Eyvallah sağ ol. Görüşürüz.
Ay ani misafirim geldi, hazırlıksız yakalandım.
Tatlı tuzlu karışık yaptım, iyi mi?
İyi Elvancığım, teşekkür ederim. Yalnız ben ani çıktığım için para almayı unutmuşum yanıma. Hesaba yazarsın.
Yazarım tabii ki Dilekçiğim, aşk olsun. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler.
Sana bir sürprizim daha var. Sevdiğim şarkılardan bir kaset doldurttum. Dinlerken beni hatırlarsın.
Teşekkür ederim.
Amirim ya akşam siz de gelsenize film izlemeye.
Film izlemeye?
Evet.
Ha, yok olmaz. Ben akşam kitap defter kaplayacağım.
Ya amirim Yasemin koskoca kız oldu. Hala siz mi kaplıyorsunuz defterini kitabını?
Ay 2 dakika oturacağım şuraya. Vallahi Şahin.
Tamam.
Of.
Aa, bu ne ya?
Ne o?
Ya biri Yasemin yazmış, yanına da kalp çizmiş. Bak.
Ay. Ay öğrencilerden biri aşık olduysa demek. Ne güzel günlerdi Şahin ya. Vallahi ben de şimdi o günlere gittim. Çok güzeldi. Aşık olmuş herhalde, yazmış oraya.
Ya tamam da şimdi...
En güzel ortaya bir tane soba kurduk mu açarız bütün kapıları, her yer ısınır. Ne gerek var o kadar masrafa canım?
Ya tamam da Suna nasıl çalışacak ya?
Kayınço gelirken güzel kestane de al da kışın böyle o kömürle beraber sobayı yakacağız ya, çıtır çıtır üzerinden yeriz.
Hadi görüşürüz canım. Ay canım, Nurten de iyi hoş da baba açtı mıydı kapamak bilmez. Çok özledi ya, biz de onu çok özledik ayrı.